31 Aralık 2020 Kuşadası Kofana Avı. Aralığın son günü. Bakalım Adem Hoca bir tane çekti.
Gel balık gel.
Güzel mi abi? İyi. Tamam. Sola gidiyorsa.
Tamam. Aha bu sefer de bu.
Altından geç.
Alttan ha öyle yap. Erdem sen yardımcı olsana.
Abi ben şu an
Güzel değil mi Adem?
Güzel.
Evet.
balık hala görünmüyor.
Yok. Hah, atladı. Geldi.
Gösterdi.
Atladı. Evet.
Kim alacak?
Bir şey yok mu? Kepçe yok mu?
Kepçe yok. Hasan abi alırsın ya.
Kepçe yoksa hoca buraya çek hoca.
O kadar da bir.
Hı hı.
Havuza çek.
Havada çek.
Abi martılara dikkat et ha.
Evet, korkum o zaten.
Martı ne olacak? Martı ne yapacak ki?
Kapar valla.
İtinaya takılmasın.
Ha. Fazla germe Adem. Koparırsın.
Evet, iyi atlıyor ama.
Evet, balık yavaş yavaş kıyıya gelmeye başladı.
Evet. Var gene 1800 var. Özcan'ın aldığı kaldı. Günün ikinci balığı. Birincisini Özcan almıştı. Üstten gitsin.
Görünüyor.
Alttan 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 alttan. Güzel balık hadi. Küçük değil.
Hoca havuza çek hoca.
Boynuna yapışmış.
Havuza çekeceğiz de.
O maşallah.
Güzel yutmuş.
Evet. Havuza atın. Havuza atın.
Tamam.
Dur. Adem dur.
Tut abi.
Alayım mı oradan abi?
Alıverin. Kaçacak alıverin.
Abi kulaştan tutsana birader.
Ya biri verin. Mehmet Dur abi. Kaçacak sana. İçine taşa.
Yavaş ustamdayız.
Kurtaramadık balığı.
Hocam.
At oraya. Ha, tamam.
Al, tamam. Tamam hoca.
Evet. Oraya girdi, tamam, sıkıntı yok artık.
Hep buradan ben çıkarıyorum balıkları.
Tamam.
Git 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 git.
<laughs>
Balık çıkarmak Erdem'in işi. Güzel balık.
Tut elimi tut.
Çıkamadım.
Telefonu elime aldım. Hangini
Eyvallah Erdem.
Koy Erdem.
Ama var. 2 kiloyu geçkin.
Erdem telefonunu.
Küçük değil yani. 2 kiloyu fazla. Evet.
Al hoca telefonu. Sağ ol.
Bu ne abi cinsi?
Kofana.
Nereden aldık? Canlı zarganadan alınan
Sağlam yerinden tutmuşsun ama.
kofanamız. Çarpma tam damağında. Koptu kopacak.
Onun için şey bu kadar asılıyor.
Evet, tam damağında.
Hoca bir çift çorap alacağım bana.
Canı sağ olsun.
Evet, herkese iyi seyirler.